Didim Akbük'teyiz. Ateş Çukurlu 434 metrekare arsa payına sahip 4+2 triplex. Fiyatımız 17 milyon 350 bin lira. Emsallerine fark atan bir villa. Ufaktan içeriği bir geziyoruz arkadaşlar. Burada çok güzel bir salon alanımız var. Çift başlıklı böyle döner TV ünitemiz yapılmış arkadaşlar. Burada çok hoş bir galeri boşluğumuz var. Evimizin giriş alanı da burada. Ufaktan hızlı bir şekilde anlatıyorum. Bu videonun daha uzun versiyonu Şam Emlak YouTube kanalımızda. Evimizde alt katta bir mutfak alanımız var. Alt kat dedim çünkü bu evin üst katında da bir mutfak alanımız daha var. Tombstone tezgah kullanılmış. Basistas burada bir cam alanımız var. Böyle çok güzel beyaz renklerle uyum olmuş arkadaşlar. Hoş bir villa. Evimizin bu alanda güzel bir ateş çukurumuz var. Ön tarafta çok güzel bir havuz alanımız var ve müstakil bir otopark alanımız var arkadaşlar. Önümüzde de 350 metrekare arsa alan içerisinde yeşil alanımız var arkadaşlar. Şimdi burada giriş alanımız ve burada bir banyo WC alanımız var. Hemen burada bir vestiyer dolabımız var. Bu evin 4 odası da ebeveyn banyolu. Hadi yukarılara doğru çıkalım. Buraya çıktık. İlk ana yatak odası giyinme oda tarzında dizayn edilmiş. Burada yatak başlığımız bu şekilde. Hemen karşımızda da bir makyaj aynası ve puf alanımız var. Burada bir tane Fransız balkonumuz var. Hemen sol çaprazımızda da 350 metrekare yeşil alan var. Yani önümüz kapanmıyor. Ben bu alana bayıldım. Çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Burada güzel bir takı için adabar dizayn edilmiş arkadaşlar. İki tane gömme dolap. Burada da ufak bir dolap dizayn edilmiş. Açık balkonu alanımız var. Bu kapak da gerçekten de ebeveyn banyosu alanında çok şık şekilde, mantıklı şekilde dizayn edilmiş. Burada ebeveyn banyosumuz var, lavabomuz var, güzel bir alanımız var. Evin içerisinde 4 tane banyo WC olduğu için oralarda fazla vakit harcamayalım. Burada güzel bir şekilde galeri boşluk dizayn edilmiş. Sarkıtmalı şeklinde led bir avize koymuş. Burada olay da gerçekten de fark yaratmış. Ahşap bir merdiven dizaynı da açıkçası villaya farklı bir konfor vermiş. Benim solumda ve sağımda da iki tane odamız var. Yine burası da ebeveyn banyolu. Burada geniş bir açık balkonu alanımız var. Yine tekrar da burada bir ebeveyn banyosu alanımız var arkadaşlar. Evin ebeveyn banyoları, tüm odaları açıkçasına farklı seramiklerle yapılmış, çok güzel bir konsept oluşmuş.